Dönemem artık geri. Yaşanmıyor bu elde, duramam, gidiyorum. Dön desen sevdiceğim, dönemem artık geri. Özledin biliyorum, gönülden seviyorum. Ama inan bir tanem, dönemem artık geri. Sanki bu şehir mahşer, hep acılarla dolu. Yaşadığım her gece çekilmez dertlerle dolu. Bitmiyor, tükenmiyor yüreğim, çile dolu. Tutmuyor ki dizlerim, dönemem, dönemem artık geri. Tutunacak dalım yok, sarılacak kimsem yok. Darmadağın ettiler, huzurum, neşem hiç yok. Ne olur kara gözlüm, gel deme, gelesim yok. Kor ateşte yaktılar, dönemem, dönemem artık geri. Ne kaldı ki geriye, yitirdim her şeyimi. Yıllarca göremedim dostumu, sevenimi. Beni benden ettiler, dağladılar gözlerimi. Göç eyledim köyümden, dönemem, dönemem artık geri. Şiir Servet Cabiroğlu. Yorum Dilek Gülbay.